Merhaba sevgili arkadaşlar. Neredeyiz? Ege'deyiz, İzmir'deyiz, evimizdeyiz. Herkese iyi bir hafta sonu, bol şanslar, bol nasipler, sağlıklı günler. İzmir'de tek altılı ganyan var. Üçüncü koşu ile birlikte start alacak ve sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenmeniz. Üçüncü koşu, birinci ayak. Burada favorim 4 nolu Kayalarlı. Bu safkan son startında 5. oldu. Bu tür benzer rakiplerini her zaman geride bırakabilen bu safkan bugün zamanında tahminini ayarlayıp düzlüğe çıkıldığında temposunu arttırıp rakiplerini egale edebileceğini düşünüyorum ve favorim. 2 nolu Benni Sultan inanılmaz form sıçraması yaşadı bu safkan. Bugün mesafeyi yadırgamadığı takdirde birinci mücadelesine ortak olacak ikinci şanslı safkandır. 3 nolu Kıyaset her ne kadar kazanamasa da her an bu şanssızlığına son verip günün altılı ganyan ayağında ilk kazananı olabilir. Daha sonra 8 nolu Nossi inanılmaz idman pistinde iyi işler yapmasına rağmen bunu bir türlü yarışına yansıtamayan bu safkan bugün farklı koşularak birinci mücadelesine ortak olabilecek diğer safkanlar ve 6 nolu Ahsunkar bu safkanın formunda bir önceki yarışını kazanmıştı bu safkan. Son startında mesafe kısa geldiği için yetiştiremedi. Bugün tekrardan uzayan mesafede, yani ideal mesafesinde yarışın diğer şanslı bir ismidir. 4, 2, 3, 8, 6 şeklindeki sıralama dışarıda 3 safkan kalıyor. Hani H dersek bence rahat rahat bir yarış izleriz. Ama ben öncelikle saydım 5 safkanı çok önde tutuyorum. Günün dördüncü koşusu şartlı 3. Dişi İngiliz atların mücadelesi. Burada Serpinti eğer biraz koşacağım derse yarışı kazanır. Şayet Serpinti daha üst kalibre bir safkan olmasına rağmen bugün alt grupta yarışacak bu safkan beklenenin altında kalırsa el değiştirdikten sonra çok iyi duruma gelen 6 numaralı Mystic Green, grubun kaliteli ismi 1 nolu Filipeli ve 2 nolu Şehriban benim bu koşuda yazacağım ve sizlere önereceğim safkanlardır. 7, 6, 1 ve 2. Günün 5. koşusu. 2 yaş İngilizlerin şartlı 5 mücadelesi. Son yarışını banko oynadığımız ve kazanınca da bizi haklı çıkartan 6 nolu Lucky Justin ben bir kez daha banko olarak sizlere öneriyorum. Çünkü bu safkan bana göre gayet potansiyelli bir safkan. Sanki böyle bir üst gruba gelmiş gibi duruyor ama bu safkan inanın koşacağı gruptan bana göre daha iyi bir safkan. Ve ben bugün yeniden kazanılmasını bekliyorum bu safkanın. Yani ben bu safkanın potansiyelli bir safkan olduğuna inandığım için yani ileride adından sık sık bahsedilecek bir Eşkale ve orijine sahip. Zaten abisi Öz Dembe'dir. Yani bugün bana göre bu rakiplerini geride bırakacak ve kazanacaktır. Büyük ihtimalle startla birlikte önce öne fırlayacaktır. Daha sonra büyük ihtimalle kendinden numara isteyecek rakibine numara da verip 2'ye atabilir. İkinciliğe atabilir bu safkan. Daha sonra düzgün üzerinde yürür, temposunu artırıp ve kazanabilir. Altınol Lucky Justin Banko diyorum. Günün 6. koşusu. Daha önce hep bir araya geldiklerinde genelde Kardeşcan Bestekar şeklinde biten koşularda artık mesafeler uzayınca işler değişti. Uzun mesafede Bestekar daha ön plana çıktı. Yapmış olduğu müthiş galobunu sağa yansıttığı takdirde 2 nolu Bestekar kazanabilir. 6 nolu O1 Reis. Aslında çok potansiyelli bir safkan. Tameranoğlu temsilcisi. Ya, her yarışında hemen hemen bu safkan banko oynandı. Uzun mesafe yatkın bir isim. Son startında erken yürüdüğü için geriden gelen rakibine geçildi. Bugün sprint mesafesini iyi ayarlaması durumunda yarışın favori safkanı zorlanlar yaşatabilir. Yani burada önceliğimiz 2 ve 6. Yani geniş kuponlarda 5 nolu Has Karaca, 1 nolu Kardeşcan yazmanızı öneriyorum. Günün 7. koşusu yarısı Bursa'dan gelecek olan safkanlar arasında çok iyi duyum ve görselliğini bilmediğimiz için ben burada 1 numara iyi galoplar yapmış Alfuagara, 4 numara Demir Dalga Kaysber temsilcisi, 8 nolu Sultan Joker Nevzat Avcı idaresinde yarışacak, 5 nolu Karayemiş güzel hazırlıklara sahip, 6 nolu Kervan Kıran ve 2 nolu Bışkıdereli şeklinde benim bu koşuda yazacağım safkanlardır. Yani dışarıda iki safkan kalıyor. Yeri olanlar bu koşuyu hepsi yapmalıdır bence. Yani burada sıralamamız 1, 4, 8, 5, 6, 2. Günün son koşusu büyük ihtimalle Sumele'nin koşuya lider başlayıp lider bitirmesini bekliyorum. Bu sebepten dolayı bu safkan benim favorim. Son koşusu gerçekten ışıltılı. Bir üst grupta 5. olurken dikkat çekti. Daha sonra 10 nolu Sevdam. Bu safkan bir kıpırdayış içerisinde her an kazanabilir bu safkan. 13 nolu Çay son startı gayet tatminkar. 7 nolu Özıldır son startı gayet tatminkar ve 1 nolu Kara Şövalye benim bu koşuda yazacağım safkanlardır. Yeni olanlar, farklı kurgularda alternatif teklerle yönelenler kendi tutuklarını yazabilirler arkadaşlar. Yani her benim söylediğim gelecek diye bir kaide yok. Sizler tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. Kurgularınızı ona göre oluşturabilirsiniz. Ben İzmir'le ilgili görüşlerim bu kadar. Sizlere yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.